Güçlü bir antioksidan kaynağı olan ve yine yüksek miktarda lif bulunduran Trabzon hurması veya diğer bir adıyla cennet hurması. Arkadaşlar çok şifalı bir meyve. Bu meyve ağaçta yetişiyor ve ağaçlar sonbaharda yapraklarını döktükten sonra meyveler şu şekilde biraz sert, olgunlaşmamış ve yeme kıvamına gelmemiş halde ağaçtan bulunur. Bunlar ağaçta kendiliğinden olgunlaşabildiği gibi toplandıktan sonra bir süre bekletilip olgunlaşmış şu şekildeki meyvelere dönüştürülür. İşte içerisi gerçekten yüksek miktarda lif barındıran, bununla birlikte birçok vitamin ve mineralleri de vücudun bünyesinde bulunduran mucize bir bitki cennet hurması. Cennet hurması fazla miktarda lifle birlikte özellikle A vitamini ki insan vücudu için çok önemli olan, kanserle savaşan bir vitamin A vitamini. Yine C vitamini ile beraber çeşitli B vitaminleri, bununla birlikte yine protein, yağ ve bir sürü mineral madde, bunların başında demir, potasyum gibi maddeler gelmektedir. İşte bütün bu özellikleriyle arkadaşlar şifalı özelliği çok yüksek miktarda bulunmaktadır. Yine yüksek miktarda lif bulundurması mide ve bağırsak sağlığını koruyor. Özellikle mide ve de bağırsakta sindirimle ilgili sıkıntıları olan bu lifli meyveyi bol bol yemesini öneriyoruz. Bu yine yapraklarıyla yapılan çayı hipertansiyon tedavisinde kullanıldığı biliniyor arkadaşlar. Yaprakları işte Trabzon hurması, cennet meyvesinin yaprakları şu şekilde kurutulduktan sonra 4-5 adet yaprak yaklaşık bir yemek kaşığı ediyor bu. Bunu öğütüp elle ovup öğüttükten sonra bir bardak suda 3-4 dakika kaynatıp bu şifalı çayını elde ediyoruz ki bu da yüksek tansiyonu tedavi etmede önemlidir. Evet, yine yüksek miktarda antioksidan kaynağı olması sebebiyle karaciğerleri koruyor. Özellikle fazla ilaç kullanmadan dolayı karaciğerde biriken toksin maddelerini temizler. Yine serbest radikalleri vücuttan atmasına yardımcı olur. Bu şekilde bu meyveyi karaciğer hastalarında tüketmesi gerekiyor. Değerli dostlar, gerçekten faydaları saymakla bitmeyen, içerisinde çok yüksek miktarda çeşitli vitamin ve mineral maddeleri, lif, yine antioksidan kaynağı olması gibi özelliklerinden dolayı bu meyveyi gerçekten mevsiminde mutlaka tüketin bol bol.
Ve yapraklarından da işte şu şifalı çayını yapabilirsiniz. Ama meyvesini alıp evde birkaç gün bekletip olgunlaştırdıktan sonra bunu günde 2 tane 3 tane rahatlıkla yiyebilirsiniz.